Herkese merhabalar. Tarot serüvenine hepiniz hoş geldiniz yarenlerim. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bugün neden bilmiyorum böyle sanki gergin bir pazartesi geçirmişiz gibi böyle değişik bir pazartesi sendromu hissediyorum kolektif enerjide ve, e, bütün işlerimi bitirdikten sonra bir açılım yapma isteği hissettim. E, bir de şöyle, e, en son yaptığımız eril dişil açılımında enerjiler gerçekten ağırdı. İşte bayağı bir üçüncü kişiler etkisi falan vardı. Bugün, e, bu yüzden kısa mini bir açılım yapacağım. Yani oradaki ağır enerjinin üzerine bir nebze böyle size hem dinlerken keyif veren, hem böyle çayınızı kahvenizi alıp günün yorgunluğunu attığınız ve, e, kafanızdaki soru işaretlerini en azından cevaplandırdığınız bir açılım olsun istiyorum. Kısa bir açılım olacak dediğim gibi. E, dilerseniz çok vakit kaybetmeden başlayalım. Bu arada, e, biliyorsunuz bir önceki yayında çekiliş başlatmıştık. E, beş tane Emma'nın günlüğü destesi, bir tane de Adinkra Kehaneti destesi hediye edeceğiz diye. Bu yayından sonra çekiliş sonuçlarını da açıklamış olacağım. Yani aynı gün, e, çekiliş sonuçlarını da yayınlayacağım. Oradan sonuçları öğrenebilirsiniz. Başlayalım dilerseniz. Kolektifte niyet ettiğiniz kişi ve sizinle ilgili niyet alıyorum. Şimdi ilk olarak genel enerjilere bakacağım. Burası niyet ettiğiniz kişi. Burası sizin kartınız. Bakalım gündelik hayatta şu sıralar nasıl bir durum var? Niyet ettiğiniz kişi için dedi ki Regulus yıldızı, şans, fırsat, popülarite, yıldızının parlaması, güç ve istikrar. Kendini iyi hissettiği bir sürece girdiğini söyledi kartlar. Genel anlamda hayatıyla ilgili gücü elinde tuttuğu, istikrarlı bir yolu izlediği ve çevresi tarafından çok konuşulduğu bir süreçte olduğunu söyledi. Şu sıralar şansı da biraz yaver gidiyor gibi. Sizin kartınıza dönecek olursak Şems geldi. Güç, başarı, aydınlanma, pozitiflik, ego ve baba figürü. Şimdi sizinle alakalı önce şu baba figüründen bahsedeceğim. Baba olan biriyle ya da, e, bir baba çocuk ilişkisiyle alakalı gündeminiz olabilir. Kendi babanızla ilgili bir durum söz konusu olabilir. Evliyseniz eşinizin belki babalığıyla alakalı bir gündeminiz olabilir ama çok da negatif değil. Eğer negatiflikler de varsa bunların daha böyle pozitife dönüşeceği enerjiler yakın gibi görünüyor. Bunun haricinde şunu söyleyebilirim. Sizin için de dedi ki yine güç, başarı, aydınlanma. Yani her iki tarafta da aslında güçlenme söz konusu. Kişisel hayatlarınızda gücü elinde tutmak istediğiniz ve bu yönde de yine istikrarlı tutumlarla ilerlemeye çalıştığınız bir enerji var gibi görünüyor. Yani şu sıralar Ne kadar yorulduğunuzu hissetseniz de hani kendinizi şöyle kodluyorsunuz gibi, durmak yok, hayır pes etme, eee, kendini hemen yoruldum, bittim, tükendim diye salma, toparla çünkü hala, eee, bir şeylere yetebilecek güç sende var dediğiniz bir durum söz konusu. Bir de şu sıralar, eee, aydınlanma da var. Yani bir şeyleri fark ettiğiniz hem de bir anda, yani hiç hesap etmediğiniz bir şekilde küçücük bir detaydan, eee, aslında neyin ne olduğunu fark ettiğiniz ve aydınlanma yaşadığınız bir durum söz konusu olabilir. Peki. Bugün niyetindeki kişi seninle ilgili anın enerjisinde ne düşünüyor diyeceğiz. Sadece anın enerjisini yorumlayacağız ve düşüncelerine bakacağız. Kolektifte niyetindeki kişi seninle ilgili neler düşünüyor? Evet, hazırsanız. Ee, ilginçtir, iki açılımdır, yani son iki açılımdır. Sanki sizin onun özgürlüğünü kısıtladığınıza dair enerjiler çıkıyor. Yani ben de bunu anlayamadım. Sürekli buna benzer enerjiler yansımaya başladı son zamanlarda. Şimdi Kılıç Kraliçesi ve Özgürleşme. Bu iki kart bize şunu söyledi. Dediğim gibi kısıtlandığını düşündükçe daha çok özgürleşme, daha böyle kendi kafasına göre hareket etme ya da ilişkide, e, sorumluluktan kaçma gibi enerjiler açığa çıkmış şeklinde görünüyor. Yani anın enerjisine göre siz ona nasıl yansıyorsunuz? E, benim aslında rahat takılmak istediğim konularda sen çok katısın diyor. Benim daha böyle özgür, daha kendi kararlar, kararlarım doğrultusunda hareket etmek istediğim, tabii ki de aslında olması gereken de budur. E, kendi hayatlarımızla ilgili, bireysel hayatlarımızla ilgili, e, Kendimiz karar almalıyız ama ilişki dediğimiz şey de bazen, e, kendimiz için yaptığımız bir şeyler ilişkiye uymaz. O noktalarda tabii ki de kişisel alanlarımızı, e, koruyacağız ama ilişkiyle ilgili de bazı konularda uyumlu olmak için bazı noktalarda da fedakarlık yapmak gerekebiliyor. Bu bir uyum meselesidir. E, dönüp baktığımızda aslında niyetinizdeki kişi de, e, uyumlu olma noktasında biraz sıkıntılar var. Çünkü, e, en ufacık ona sorumluluk vermek istediğinizde, bir beklentiye girdiğinizde kendini çok kısıtlanmış hissediyor ve hemen bir özgürlük kafasına girmeye çalışıyor gibi ya da gerçekten burada aslında sizin oldurmaya çalıştığınız ama niyet ettiğiniz kişinin de bir o kadar kaçmaya çalıştığı bir meseleniz var. Yani burada konu her neyse sizin aslında tutumunuz çok katı. Diyorsunuz ki ben bunu istiyorum. Yani bunu bana verebileceksen eğer belki de bu ilişkiye devam ederim. Bunları bana sunamayacaksan yokum dediğiniz bir katılık var sizde. Ve dönüp baktığımızda niyetinizdeki kişi de diyor ki tam da aslında kısıtlandığımı hissettiğim konularda bana kas katı kesiliyorsun dediği bir enerji var. Sizin bu tavrınıza istinaden kendini korumaya aldığını görüyoruz. Yani enteresandır, sizin artık talebiniz her neyse, beklentiniz her neyse bunu tehlikeli gördüğü ya da işte, e, bu benim hayatımı kökten değiştirir dediği bir, e, şey var, endişe var ve bu endişeler ona tamamıyla kendini koruma içgüdüsü yaratıyor. Siz mesela burada her ne söylüyorsanız, hani katı bir duruşunuz var dedik ya, aslında sizin o katı duruşunuz da bu kişinin hemen kendini korumaya almasından kaynaklı. Yani ilişkiyle ilgili bazı beklentileriniz vardır. Çok basit bir örnek vereceğim. Uzun süreli bir ilişki yaşıyorsunuzdur ve demişsinizdir ki işte, e, resmi olarak adını artık ne zaman koyacağız, ne zaman adım atacağız? Hani niyetimiz belli, niye harekete geçmiyoruz gibi gibi. Bunlar tabii çok basit örnekler. Farklı konular da olabilir. Siz kendinize göre alın lütfen. Ee, artık işte orada beklenti, talep her neyse bunu söylediğiniz anda tehlikeli bir şey hissedip ya da işte dediğim gibi hemen kendini korumaya alıp bu noktada sizi biraz irite ediyor. Siz de tabii onun bu kendini koruma çabasını bir, bir hemen savunmaya geçme halini gördüğünüzde, e, doğal olarak siz de artık katı ve ser-, sert tepkiler veriyorsunuz gibi ve zaten bu kişiye de çok yansımış bu. Hani zihinde böyle çıkıyorsunuz. E, bir de şöyle bir konudan bahsetti bize. Artık sizin kılıç kraliçesi olarak talebiniz ya da kılıcınızı kaldırdığınız, hani bu konuda kırmızı çizgilerim var, yani, e, net olmak istiyorum dediğiniz her ne varsa işte bu konuda bir çözüm arayışı da var. Yani ben köşeye sıkışıp kalıyorum. Kendimi savunmak zorunda kalıyorum aynı zamanda. Ama bunu yaparken de böyle bir çözüm arayışı içindeyim sana karşı. Çünkü işin içinden çıkılmaz hallere giriyorum, yollara giriyorum. Hani bir şey desem, kendime uyacak şekilde bir cevap versem, bir vaat versem, sen belki tamamen gideceksin.
Seni bağlayacak bir şey söylesem kendimden çokça belki ödün vereceğim, belki kısıtlanmış hissedeceğim evet içeride. Bu beni çok huzursuz edecek. Buna dayanabilecek miyim orası muallak. Yerine getirebilecek miyim verdiğim vaadi, e, yerinde ve zamanında? Orası da bilinmez bir çukur dediği bir durum var ve bir çözüm arayışına girdiğini görüyoruz. Yani burada sanki iki arada bir derede kalmış gibi bir pozisyonda şeklinde göründü. Ve dedi ki bize konfor ve rahatlık arayışı kılıç sekizlisiyle birlikte geldi. Ee, benim yorumlarımı biliyorsunuz. Böyle adım peri olsa da peri masalı gibi bir e, tarot yorumlaması yapmıyorum e, esasen. Şimdi burada da şunu söyleyeceğim. Acı bir cümle kuracağım. Kılıç sekizlisi ve konforla rahatlık arayışı diyor ki bize bu ilişkide gerçekten çok kısıtlanmış hissediyor. Bu eğer sizin alenen yaptığınız bir şey değilse bile, yani karşı taraftan niyet ettiğiniz kişiden işte e, onun ım, hayata karşı tavrını, tutumunu belki kısıtlayacak bir durumunuz yoksa bile bu şu da olabilir. Yani eğer bana diyorsanız ki Peri ben onun hayatını kısıtlayacak ne yaptım ki? Yani bir insan ilişkiden ne beklerse karşı taraftan ben de aynılarını bekliyorum dediğinizi duyar gibiyim. Bu noktada da şunu söyleyebilirim. Konunun sizle bir ilgisi yoksa bile bakıyor size, karşısındaki insan sert. Yani gerektiği noktada sert. Her şeye e, tamam diyebilecek e, ya da benim için çok fazla fedakarlık yapabilecek bir durumda değil. Gerektiğinde sert oluyor. Ve e, ilişkiye dönüp bakıyorum. İlişki demek eşittir aslında hayatımı kısıtlaması demek zaten. Ya bu illa sen bir şeyler yapıyorsun, sen beni kısıtlıyorsun demek de değil. İlişki zaten başlı başına aslında benim hayatımı kısıtlayan, e, elimi kolumu bağlayan bir şey. Yani kendimle ilgili gerçekten rahatıma düşkün olduğum, konforuma düşkün olduğum, işte sorumluluk çok fazla almak istemediğim bir e, arayışım var. Böyle takılmak istiyorum şu süreçte. Ama işte burada bu tutum ve ilişki yan yana geldiğinde çakışıyor. Çünkü bir tarafta sorumluluk yok, rahatına düşkünlük var. Ee, daha böyle konforlu bir şekilde ilerlemek var. Bir tarafta da e, sorumluluklarını üstlenmesi gerektiği, uyumlu olması gerektiği, taşıması gerektiği bir ilişki var. Ve bu noktada da işte çok sıkışmış hissediyor kendini. Çözüm yollarına o yüzden başvuruyor zaten. Yıkılan kule ve risk almak. Şimdi şöyle, e, tavrını tutumunu anlamışsınızdır. Siz en ufak bir şey söylediğinizde ya da katı bir tutum sergilediğinizde hani e, böyle doğal olarak siz tabii oyalanıyor, kandırılıyor gibi hissediyorsunuzdur. Belki bu yüzden bir katı tavra geçiyorsunuzdur. Bunu hissettiği noktada hemen böyle bir gardını aldığı, böyle e, kalkanları tuttuğu bir duruştan bahsetmiştik ya ve konfor, rahatlık arayışı yüzünden aslında arada derede kaldığı, sıkışmış hissettiği bir enerji. Aslında bu tutumların hepsi koca bir risk almak ilişkinizle ilgili, sizinle ilgili. Çünkü, e, burada kendini savunmak demek, kendini geri çekmek demek ya da sizin açınızdan, sizin için, ilişkiniz için, e, bir şeyler yapmaması, hareketsiz kalması demek belki de sizin artık bu ilişkiyle ilgili sona doğru, bitişe doğru gitmeniz demek. Ve bu aslında niyet ettiğiniz kişi için çok büyük bir risk. Burada direkt risk almaktan bahsetti ve yıkılan kule. Yani sizin aslında, e, bu kişide böyle yıldırım etkisi yarattığınız bir, e, duruşunuz olacak gibi, bir tavrınız olacak gibi ve hiç beklemediği bir şey bu. Bunu yaşadığı noktada aslında ben risk almışım dediği bir durum açığa çıkabilir. Risk aldığını da, böyle davranarak risk aldığını da şu yıkımdan sonra anlayacak gibi görünüyor. Ya da çok yeni yaşan-, yaşanıyor bunlar ve şu an anlıyor gibi. Buraya hemen kart gelsin. Yani sizinle ilgili ne yaşıyor da tam olarak böyle bir yıkılan kule verdi bize. Oo, tamam, daha kart çekmeyeceğim. Çok net cevap veriyor. Bakın burada bir kupa kraliçesi var. Kupa kraliçesi sizsiniz. Bu da şu demek. E, gerçekten samimi duygular besleyen, o duygular doğrultusunda her şeyi yapabilecek, yani karşısındaki insan mutlu olsun diye her şeyi yapabilecek, e, evet fedakar bir, e, enerji anlatıyor ama kılıç beşlisiyle birlikte geldi ne yazık ki. Şimdi bu iki kart diyor ki bize, sizi anlatıyor bu arada, e, ne kadar yoğun duygulara sahip olsanız da, işte sonu gelmez çok büyük bir aşkla seviyorum ve her şeyi yaparım senin için deseniz de, karşınızdaki insanda çaba olmadığı sürece bu bile bir yere kadar. Yani sanki siz de bunu idrak ederek artık pes etme noktasına geleceksiniz gibi. Yani, e, ilişkiniz için ya da niyet ettiğiniz kişi için savaşmaktan vazgeçeceğiniz ve artık ben bu savaştan çekiliyorum. Yani kazananı da sen ol, zafer de senin olsun, işte ne bileyim kalbindeki duygu da senin olsun. Ben acı bir şekilde içimdeki duygulara rağmen savaşmaktan vazgeçiyorum, pes ediyorum dediğiniz bir noktaya geliyorsunuz gibi görünüyor ve bu karşı tarafta yıkım etkisi yaratıyor. Çünkü zaten şurada da bir son ve bitiş dedi sizinle ilgili ve siz bu aşamaya geldiğinizde de bunu da niyet ettiğiniz kişiye yansıttığınızda ne kadar büyük bir riskle karşı karşıya olduğunu görüyor.
Ama hemen hareket etmeyebilirdi. Şöyle bir durum açığa çıkıyor bu sürecin akabinde. Değnek ası ve sabır. Aslında zihin diyor ki bir şeyler yap, harekete geç, eylem yap, e, bir şekilde toparla. Ama bir taraftan e, diğer aklı da diyor ki sabretmen lazım, eylem yaparsan, harekete geçer, geçersen sonunu getirebilecek misin? Bak gidiyor, bak pes ediyor, bak artık savaşmaktan vazgeçiyor senin için. Bir şeyler yapman lazım, evet. Yapmadığın noktada da, yani biraz daha sabır, biraz daha zaman dediğin noktada da e, son ve bitiş yakın diyor. Yani zihinde bununla ilgili sinyaller, uyarılar var. Hemen şuraya bir kart çekiyorum. Çünkü zihninin bir tarafı diyor ki sabret, hemen harekete geçme, harekete geçip bir şey yaparsan sonunu getirebilecek misin? Bir tarafta diyor ki bak hemen acele bir şekilde harekete geç. Çünkü değnek ası hızlılıktır, ateştir. Hemen aklına gelen o girişimi, o planı harekete geçirip yapmaktır. Burada peki sabır mı kazanacak? Yoksa harekete geçmek mi kazanacak? Hangisi? Sabır kazanacak. Neden derseniz, yani değnek ası onu hızlı ve ani bir şekilde harekete geçmek için dürtse de harekete geçiyor gibi de zaten e, burada değnek prensi dedi ki e, seninle ilgili böyle bir nabız yokluyorum ama çok büyük bir şey değil. Çünkü neden? Korkuyorum. Çünkü neden? Kendime güvenemiyorum, sonunu getiremem diye. Mesela değnek prensi de geldi burada bize, diyor ki e, bir böyle geliyorum ama küçük küçük adımlarla, korkar adımlarla, en ufak bir tehlike, bir, bir şey işte ya da ne bileyim e, beni geri kaçıracak bir şey gördüğüm zaman hemen e, geri adım atarım dediği bir enerji var. Ve para kralı da burada bize dedi ki kendimi görmek istediğim, kendimi taşımak istediğim bir aşama var. Ben henüz o aşamaya gelmedim ruhen ya da maddi manevi olarak da yorumlayabiliriz. Burada değnek prensi ile para kralı arasında dağlar kadar fark var. Olduğu aşama bu, değnek prensi. Gelmek istediği aşama bu, para kralı. Ve sabır da zaten bu yüzden burada çalışıyor akabinde. Sabret çünkü yeri zamanı değil, daha kendine güvenebileceğin, emin adımlar atabileceğin bir pozisyonda değilsin diyor. Ee, haklı bir tarafı olabilir, şöyle olabilir. Kendimizden örnek vereceğim. Yani hepimizde oluyordur. Ee, bir işe kalkışmak istediğimizde, birine bir söz vermek istediğimizde, birine bir adım atmak istediğimizde e, on adım sonrasında düşünürüz ki e, bu başlangıç, bu girişim bize neler getirecek? Ya da bir kişiye karşı olmasa bile hayatta hep böyledir. Eğer bir işe girecekseniz, ne bileyim bir iş kuracaksanız, bir girişimde bulunacaksanız, yarenlerim çok özür diliyorum. Ben tam şu kısmı anlatırken sanırım hafızam doldu. Böyle kulaklıkta bir, e, videoyu durdurma sesi geldi. Hemen baktım, Allah'tan yetiştim. Kaldığım yerden devam edeceğim. İki parçayı birleştireceğiz artık. Şimdi şurası için dedim ki kendimizden örnek vereceğim. Bir işe girişirken, e, bir adım atarken, bir iş kurarken hem sonunu düşünürüz, bize neler getireceğini hesap ederiz. Hem de ne kadar kendimize güvendiğimizi ölçeriz. Yani kendimize güvenmediğimiz işlere kalkışamayız. Biz bunun sonu, yani ben bunun sonunu getiremem deriz. İşte buna benzer bir enerji var. Yani kendine güvenme aşaması daha para kralı gibi hissettiği noktalarda olacak. Yani hem maddi açıdan hem manevi açıdan, e, kendini yeterli bulduğu, e, hem de biraz mental olarak da ve ruhen aynı zamanda, e, olgunlaştığı bir durumda ancak, e, sağlam adımlar atabilir. Bunun çok farkında. Ama burada, e, şöyle bir risk hala söz konusu. Yani siz dediğim gibi böyle bir pes etme, artık, e, oluruna bırakma aşamasına, ne olacaksa olsun noktasına gelmişsiniz. Bunu çok net hissediyor anın enerjisinde ve sizin sonla bitişe doğru ilerlediğinizi hissediyor. Yani eğer bunu, e, bizzat izahat etmediyseniz bile enerjisel olarak, e, bunu hissettiği, algıladığı bir süreçten geçiyor diyebilirim. Zaten bunları hissettiği için, şu riski hissettiği için böyle bir, e, harekete geçme içgüdüsü geliyor ama bu noktada da biraz böyle kıpırdayıp sonra tekrar korkularla kendini geri çekiyor gibi. Yani hülasa bugünkü açılımda söyleyeceğim şudur. Eğer, e, size adım atması, e, gönlünüzü alması, sizi durdurması gibi bir takım beklentileriniz varsa, e, çok küçük bir yakınlaşma olsa bile kendini hemen geri çekmeye çok müsait. Bunu bilmeniz gerekiyor anın enerjisine göre. Peki, şimdi kartlarımızı toparlayalım. Adinkra'ya bir şey soracağım. Şimdi Adinkra kartları bize tek kelimelik bir şey söylesin. Şu anda bu ilişki içinde siz ne yaşıyorsunuz? Niyet ettiğiniz kişi ne yaşıyor tam olarak? Burası sizin kartınız. Burası niyet ettiğiniz kişi. Bakalım sizin için ne demiş? Sorumluluk artışı dedi sizin için.
Şöyle, sizin de neden artık böyle bir pes etme noktasına geldiğiniz, neden artık savaşmaktan vazgeçtiğinizin cevabı çıktı burada. Çünkü gitgide bu ilişkide sizin sorumluluğunuz artıyor. Artık yorgun düşmüşsünüz. Gerçekten ruhen ve bedenen ya da düşünmekten yorgun düştüğünüz, dönüp baktığınızda da yani ilişkinin bir ucundan tutup da böyle sanki, hatta şöyle örnek vereceğim, yakasından tutup da böyle sürüklersiniz ya, İlişkiyi taşıyacak olsanız o şekilde taşıyorsunuz. Karşı tarafta sizin kadar çaba, sizin kadar emek yok gibi ve bunu gördüğünüz noktada gitgide de sorumluluğunuzun arttığını gördüğünüz noktada artık siz de bir pes ediş noktasına doğru gidiyorsunuz gibi çıktı. Ee, özetle şunu söyleyeceğim. Şu sıralar dönüp bu ilişkiye baktığınızda bana ne katıyor diye değerlendirdiğinizde bu ilişki benim daha da, e, ağırlaşmama, işte sorumluluğumun artmasına, bana daha da zarar vermekten başka bir işe yaramıyor dediğiniz bir noktadasınız. Niyet ettiğiniz kişinin kartını açıyorum. Aşk ateşi dedi. Yani assak olmuyor, kessek olmuyor. Bir şey demeyeceğim daha üstüne. Aşk ateşi dedi yani. Burada bize sanırım şunun mesajını veriyor. Ee, kaçan kovalanır misali siz kendinizi geri çektikçe, siz kendi hayat mücadelenizin peşine düştükçe burada da sanki bir şeyleri tetikliyorsunuz, alevleniyor gibi. Zaten risk aldığını da, e, aslında sizin yine bu, e, soğuk tavrınızdan, kendinizi geri çekme halinizden, e, mütevellit hissediyordu. Aşk ateşi dedi yani. Aşkla yanıp kavrulacağı günler çok yakın. Siz kendinizi geri çektikçe o da aşka düşecek gibi görünüyor. Daha da bir şey söylemeyeceğim bunun üstüne. O zaman, e, melek kartı çekelim son olarak ve videomuzu sonlandıralım. Bakalım sizin için ne demiş? Rifle Şövalyesi romantik, etkileyici, şair ruhlu ve kavrayışlı dedi. Ne demiş sizin için? Ciddi romantik ilişkiler, ayağınızın yerden kesilmesi, yüreğinizi hoplatan durumlar veya konular. Müjdemi isterim, burada ciddi romantik ilişkilerin kapınızda olduğunu söyledi. Ya niyet ettiğiniz kişi gerçekten aşka düşüp kapınıza gelmek üzere. Sadece orada küçük bir uyarım var. Ee, siz yine de beklentinizi çok yüksek tutmayın. Çünkü o bir değnek prensi adımı olabilir. Kendine güvenerek gelsin. Ondan böyle bir beklenti içinde olun. Yani gelirse eğer ben seni böyle değil şöyle, yani kararsız ya da iki ileri bir geri değil de tam kendinden emin bir şekilde karşımda dimdik istiyorum dediğiniz bir tutumunuz olmalı. Ya da ya da Ee, siz artık kendi derdinize düştüğünüz noktada size çok romantik bir şekilde yaklaşmaya çalışan birileri olabilir çevrenizde. Biraz şöyle, e, alıcı gözle bakın bakalım kim var çevrenizde. Niyet ettiğiniz kişi için dedi ki Gabriel onlusu, yani meleklerinizden yükünüzü hafifletmeye yardım edecek insanlar gö- göndermelerini isteyin. Çok çalışmak, başkalarını memnun etmek için çok fazla uğraşmak dedi. Burada aslında o da, e, yoğun bir sürece girecek gibi. Çünkü onun yükü de artıyor aslında. E, hem iş güç açısından hem de diyor ki burada kart, başkalarını memnun etmek için çok fazla uğraşmak. Belki de burada sizi, e, memnun etme çabası olacak. Hemen buraya bir kart çekelim. Kendi genel hayatına mı yorumlamamız lazım yoksa size de alalım mı bu memnun etmek için çok fazla uğraşma çabasını? Sizlik bir pay var mı burada? Var. Değnek dokuzusu. Ya burada zaten, e, aslında her şeyi hak eden, iyi anlamda her şeyi hak eden bir dişil enerji duruşu var. Para dokuzusu nedir? Burada çok zengin bir dişil enerji resmedilmiştir ve arkasındaki paralar aslında bolluk berekettir. Onun bu zamana kadar, e, kazanıp edinip arkasında biriktirdikleridir. E, ve biraz sanırım ben bu kartı yorumlarken artık ım, egolu mu yorumluyorum bilmiyorum. Aslan burcu olmamdan kaynaklıdır belki. Şöyle, para dokuzusu geldiğinde hep bana hissettirdiği enerji şu. Aslında hiçbir şeye ihtiyacı yok. Ama yine de, e, insanız neticede, sevmeye, sevilmeye ihtiyacımız oluyor. Yani maddi dünyada işte kendimize yetebiliyoruzdur, gözümüz çok yükseklerde değildir. Yani azla bile yetinebilme kartı bana göre. Kendiyle ilgili her şeyi tamamlayan bir kart. Yani manevi konuları bir tarafa bırakıyorum. Maddi açıdan ben kendi işimi hallederim, sorun değil diyen, talepkar olmayan da aslında kendi kendine yetebilen bir, e, enerji bence. E, ve böyle bir duruş aslında kimseye ihtiyacı olmadığını hissettirdiği için biraz da hayranlık uyandırıyor. Yani para dokuzlusundaki bu dişilin duruşu aslında, e, ne kadar bereketli olduğu, kendine yettiği ve hayranlık uyandırdığı bir enerji anlatıyor. Ve dediğim gibi buradaki çaba, evet, yani size de payesi var, sizinle de alakalı olacak gibi görünüyor. Açılım bu şekilde. Evrenin ve bütünün hayrına olmasını diliyorum. Çekiliş sonuçlarını merak ediyorsanız bir sonraki ya da bir önceki diyeyim yayını izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve aşkla kalın. Hoşça kalın.